Mücadelesinde Ulusal Kimya'nın galibiyetiyle tamamlandı. Evet kaptan bugün 3-1 Metin Peugeot'u yendiniz ve yarı finale çıktınız.
Evet. Evet.
Neler söyleyeceksin?
Ee, final tabii yarı finalde e, ya da e, şu andaki oynadığımız çeyrek finalde yarı finale geçeceğimiz ya da geçemeyeceğimizle ilgili bugünkü e, performansımız çok önemliydi. Özellikle savunmada çok iyi bir organizasyonla maçı aldık. Kontra ataklarla da golü bulduk. Rakibimiz her ne kadar üstümüze gelse de gerek kalecimiz Ersoy gerekse savunma bloğumuz çok iyi oynadı bugün.
Yine kafa golünle bugün skoru
Evet bugün yine bir pozisyonda geldi. Yine attık golümüzü.
her zamanki klasikleşen.
Ee, inşallah yarı finalde e, de galip gelir. Finale kadar yükseliriz.
Evet maçın en centilmen oyuncusu Hüseyin Bey ile birlikteyiz. Nivea'nın ödülünü kazandı bugün kendisi. Evet Hüseyin Bey neler söyleyeceksiniz maçla ilgili olarak?
Maçı zor da olsa kazanmasını bildik eksiklerimize rağmen. Bu galibiyeti tüm arkadaşlarımıza ve ailemize armağan ediyoruz. İnşallah kupayı istiyoruz ve alacağız.
Nivea ödülün hakkında neler söyleyeceksiniz?
Güzel bir organizasyon. Sponsorumuza teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ediyoruz ve bundan sonraki maçlarda başarılar diliyoruz.